Çekmeköy Giresunlar Derneği'nin piknik alanından herkese sevgiler, selamlar. Bugün bu işin mimarlarından birisi, değerli siyaset insanı Bora Kılıç Başkanımız var aramızda, bakalım bizlere neler söyleyecek.
Evet. Öncelikle çok teşekkür ediyorum Halil Derya abim. T V Ekstra ekranları başında bizlerin de tüm hemşilerime sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Bugün çok güzel bir gün. Çekmeköy Giresunlar Derneğimizin piknik şölenindeyiz. Emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Gerçekten güzel bir program devam ediyor. Burada Giresun'umuzun tüm ilçelerin örfünü, adetini, geleneğini, göreneğini Çekmeköy'de çok güzel bir şekilde yansıtan dernek başkanımıza, yönetim kurulu arkadaşlarımı tebrik ediyorum.
Biz de sizlere teşekkür
Biz de, biz de aynı şekilde sizlere teşekkür ediyoruz. T V Ekstra yayını hayatında başarılar diliyorum. Size de aynı şekilde.
İnşallah bir programda beraber.
İnşallah her zaman, her zaman.
Başarılar.
Sağ olun. Allah razı olsun. Görüşürüz. Sağ olun.
Teşekkürler. Abim sizi de tanıyalım. Görüşlerinizi alalım.
Selim Bakan, Çamoluk Dernek Başkanı Yardımcısı. Aynı zamanda Çamoluk Taşdemirköy Dernek Başkanı. Bora Başkanım da az önce ifade etti. Bugün güzel bir gün. Giresunların, Çekmeköylerin bir araya geldiği güzel bir gün. Programın hayırlara vesile olmasını istiyoruz. Teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun.
Çok teşekkür ederiz. Seni de tanıyalım başkan bey. Şöyle
Tamam. Ee, programınız hayırlı olsun diyorum. Çekmeköy Giresunlar Derneği Kenan Lortoğlu Başkanı, Çekmeköy Giresunlar Derneği olarak bizi buluşturan, buluşturan, burada bir araya getiren herkese, emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Ee, ben de Çamoluk Dernek Yönetim Kurulu üyesiyim. Aynı zamanda kendi köyüm Çamoluk Ozan Köyü Dernek Başkan Vekiliyim. Buradan tüm Çamoluklulara, tüm köylülerimize, tüm Çekmeköylülere selamlarımı iletiyorum. Programımızın hayırlı uğurlu olmasını diliyorum.
Evet.
Herkese teşekkür ediyorum. Saygılar, sevgiler.
Güzel bir insan.
Evet sevgili izleyenler, bizi izlemeye devam edin.
Giresun Derneği'nin
Programa devam ediyoruz. Değerli AK Parti ilçe başkanımız aramıza katılmışlar. Giresun günlerinden herkese selamlar söylüyor Çekmeköy'de. Başkanım bizler için neler söylemek istersin etkinlikle ve Giresun'la ilgili?
Eyvallah, çok teşekkür ederim öncelikle. Kenan Başkan'a, Kenan Lortoğlu Başkanımıza teşekkür ediyorum. Yönetimine teşekkür ediyorum. Giresunlar Derneği kurulmadan önce de, kurulma aşamasında da, kurulduktan sonra bütün aşamalarda birlikte olduk. Birçok dostumuz var. seksen dokuzdan beri Çekmeköy'de oturan biri olarak, Rafa Partisi'nden beri birlikte siyaset yaptığımız, yol yürüdüğümüz birçok Giresunlu dostumuz var. Giresunlar bizim çok uzak olduğumuz, şahıs olarak da çok uzak olduğum, kültür olarak çok uzak olduğum bir ilimiz değil. Ben de hemen komşu iliniz, oradan evliyim. Dolayısıyla Giresun kültürünü, Giresun'un keşkeğini, halayını iyi bilirim. Ben tekrar hem sizlere hem davet eden Kenan Lortoğlu Başkanım ve yönetime teşekkür ediyorum. Muhabbetiniz daim olsun. Çok teşekkür ediyorum.
Biz de size çok teşekkür ederiz. Başarılar dileriz.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Görüşmek üzere.
Çok teşekkür ediyorum. Öncelikle pikniğimiz hayırlı uğurlu olsun. Dernek başkanımız ve yönetimine ayrıca teşekkür ediyorum. Rabbim birliğimizi, beraberliğimizi Çekmeköy'de bozmasın inşallah. Teşekkürler.
Çok teşekkür ederim. Yine aramızda Kastamonular Dernek Başkanımız var. Hanımefendi hoş geldiniz. Günümüzle ilgili anlamı, geleneklerle, sivil toplum kuruluşlarıyla ilgili neler söylemek istersiniz?
Çok güzel bir organizasyon olmuş. Kenan Bey ve ekibine çok teşekkür ediyorum. Tebrik ediyorum. Ee, çok güzel bir organizasyon. Burada olmaktan mutluyum.
Kastamonu'ya selam olsun.
Kastamonu'ya buradan selam olsun. Aynen. Sarımsak, fındık.
Allah'a emanet olun. Teşekkür ediyoruz. Sayın doktorum, hoş geldiniz. Bir şeyler söyle.
Ee, çok güzel bir eğlencemiz var. Çekmeköy Giresunlar Dernek Başkanımızı tebrik ediyorum. İyi bir Giresun günündeyiz. Herkese selamlar. Evet abi başka? Ee,
Çok teşekkür ederiz. Hayırlı günler, iyi eğlenceler.
Giresun Federasyonumuzun değerli başkanı, çok saygıdeğer Beykoz Giresunlar Dernek Başkanı, birbirinden değerli protokoldaki büyüklerim, bacılarım, ablalarım, kardeşlerim, hepinizi sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Hoş geldiniz, şeref verdiniz diyorum. Sayın Kenan Başkanım dedi ki başkanım pazar günü pikniğimiz var. Ben de salı günü memleketteydim. Galatasaray Kulübümüzün başkanı Sayın Dursun Özbek memleketimize okul yaptı. Sanayi Teknoloji Bakanımız da bizim evladımız, memleketimiz, hemşerimiz, o da memleketteydi. O iki değerli insanı memleketimizde, Şebinkarahisar'ımızda çok güzel bir şekilde ağırladık. Onlar da güzel bir şekilde mutlu oldular ve e, Ankara'yı uğurladık diyeyim. Bir ayağım Şebinkarahisar'da, bir ayağım Giresun'da, bir ayağım da Çekmeköy'de. Birbirinden değerli meclis üyesi arkadaşlarımızla beraber biz Tokatlı, Sivaslı, Ordulu meclis üyelerimizle beraber sizlere hizmet etmek için hiçbir siyasi parti ayrımı yapmadan meclisimizde güzel bir şekilde uyumlu, olumlu bir şekilde çalışmalarımıza devam ediyoruz. Kenan Başkanım dedi ki başkanım Çekmeköy'de Giresunlar Derneği'ni kuracağız, ne dersin dedi. Dedim ki Kenan Başkanım derneğimizi kuralım, sonuna kadar arkanızdayım, yanınızdayım. Aralık ayında Aralık ayında kongre yaptı Kenan Başkanım ve ekibi, kadın kollarımız da burada. Ve çok güzel bir şekilde start verdiler. Çekmeköy'e renk kattılar. Çekmeköy'e güzel bir dernekçilik İlişkisi kurdular ve hiçbir zamanda hiçbir partinin reklamını, arka bahçesini, ön bahçesini yapmadan Çekmeköy'de Giresunların örfünü, adetini, geleneğini, göreneğini altı ayda çok güzel bir şekilde yansıttılar. Belediye başkanımız da buradaydı. Bizden önce buraya gelmişti ve belediyemizin sonuna kadar yanında olduklarını kendisi de söyledi. Biz de söylüyoruz. Kaymakamlığımızla ilişkiler içinde siyasi partilerimizin diğer ilçe başkanlarıyla uyumlu bir şekilde, muhtarlarımızla uyumlu şekilde Çekmeköy'de Giresunları çok güzel bir şekilde temsil ediyor. Cenab-ı Allah ağzımızın tadını hiçbir zaman bozmasın. Birlik beraberliğimiz daim olsun diyorum. Gerçekten bizleri çok güzel bir şekilde mutlu ettiler, onur ettiler. İnşallah Çekmeköy'de Giresunları daha güzel yerlere getirecekler. Diğer sivil toplum kuruluşlarıyla beraber Erzurumlusu, Karslısı, Sivaslısı, Tokatlısı, Ordulusu, Gümüşhanesi, bütün il dernekleriyle beraber istişare bir şekilde çalışmalarına devam edecekler. Biz de, biz de her zaman onların yanında olduğumu belirtmek istiyorum. Belediye meclisi olarak, belediye olarak her zaman Kabora kardeş olarak her zaman yanındayım. Bu kardeşiniz de yirmi iki yaşında Şebinkarahisar'ın köy derneğini kurdum. Kınık Köy Derneği'ni kurdum. Bu camiden çıkan, bu derneklerden çıkan bir kardeşinizim. Hiçbir zaman parti rozetimi takmadım. üç yüz yirmi bin Çekmeköy, on altı milyon İstanbul'un meclis üyesi olarak çalışmalarıma devam ediyorum. Seçilene kadar partimin rozetimi taktım. Seçildikten sonra tüm Çekmeköy'lerin herkesin yardımına koşan buradaki arkadaşlarım da aynı şekilde birlik beraberlik içinde Çekmeköy'ümüzü büyütmenin, daha güzel hizmet yapmanın hedefleri peşindeyiz. Hepinize teşekkür ediyorum. Bu güzel pazar günü pikniğimize katıldığınızdan dolayı Allah hepinizden razı olsun diyorum. Cenab-ı Allah'a emanet ediyorum. Sağ olun, var olun. Görüşmek dileğiyle diyorum.
Evet, kıymetli başkanımıza konuşmalarından dolayı çok teşekkür ediyoruz. Yüksek enerjisi var Bora Başkanımızın. Sağ olsun bugün de renk kattı e, meclis üyeleri, değerli yöneticilerle beraber bu güzel oluş.